Hepinize merhaba arkadaşlar. Bak gel Çınar birlikte.
Merhaba arkadaşlar, dayak yiyorum.
Bu arada Çınar iki vuruyor. Pardon, bu arada arkadaşlar iki vuruyor yani. O kadar şey değil. Biliyorsun. Ve şaka olsun diye Çınar böyle desin diye. Neyse, bu sefer de burada başlamak istedik. Hadi bakalım devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben biraz yemek toplamaya
Pardon. Yanlışlıkla yaptım.
Dur ben de çıplak elde bir tane vurayım, ödeşelim.
Tamam hadi. Ver.
Tamam, ödeştim.
Hadi çıplak geldi. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Çıplak elde o fark etmiyor ki.
Bende çapa var mıydı arkadaşlar?
Bende çapa var.
Çınar bizim demirlerle kova yapalım. Kova.
Bende demir var 6 tane.
Tam şey ver. Dur ben kendi de dur. Sen bana 2 demir ver. Ben de 2 demir vereyim. 4 demir bakayım kova kaç demirliymiş arkadaşlar.
Dur demir. Bir dakika.
Bir dakika bakalım. Kova 3 demirliymiş. Tam sen
Heh, 3 demir oldu ama.
tam yap.
Ne? Kovayı mı?
Hı hı.
Tamam dur. Kovayı.
Yapınca bana ver, ben tarla yapacağım. Bir de benim çapam vardı. Aa, çapam da gitti ya.
Aa, 2 tane kova yapabiliyorum. Yaptım.
Ya sen de 2 tane yaptım. Bir tane yeterdi.
Ay neyse.
Neyse ver kovayı.
Al.
Dur sen şimdi kaç tane şey harcadın?
Bir dakika, kaç tane var?
Demir. 3 tane harcadın. Tamam ben sana 3 tane harcadım.
Ana. Ana.
He.
Bende hiç yok. Ben hepsini harcadım mı?
Tamam 3 tane.
Aa. Aa ben tam top topu 6 tane vardı. 3 3 6 ya. Neyse 3 tane ver.
Neden 2 tane yaptın ki?
3 tane ver, 3 tane.
Dur. Sweet. Bir dakika. Evet şimdi kovayla su alacağız. Dur bir tane kovayı sana vereyim.
Tamam ver. Bir tanesinin su dolu olması gerekiyor.
Yok işte suyu dolduracağız.
Heh. 2 tane oldu mu? Heh, teşekkürler. Ben de bir tane doldurayım.
Evet gidiyoruz dolduruyoruz şimdi.
Arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Ben şuradan dolduracağım. Kolay yol.
Deride denizinden dolduracağım. Ben kendi denizimden dolduracağım. Sen dolduramaz. Şak şak doldurabilir.
Aldım.
Nasıl dolduruluyor?
Üstüne tıklıyorum.
Evet aldık. Gel şimdi Çınar çapa yap.
Çapa bende var altın.
Ha tamam. Verir misin bana? Çünkü ben yapmak istiyorum.
Tamam.
Da tarla.
Çünkü tarlayı ben beceremiyorum arkadaşlar.
Evet.
Ama çok çok çabuk enerjisi bitiyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Al önüme attım.
Ay. Yanlış Koy.
Bu arada o enerji yaparken bize lazım olacak enerji.
O ne?
Enerji böyle tam düşerken altına su koymak.
Çınar şey şuraya su koy.
Nereye bir dakika? Geliyorum. Nereye?
Şuraya. Şu kenara. Hani yokuş var ya.
Heh.
Heh. Tamam şimdi çapayı ver.
Koydum. Çapayı vereyim. Al. Ben şimdi bir tane daha su doldurmaya gidiyorum.
Çapanın ne büyüsü varmış? Servet 3, kırılmazlık 3, verimlilik 4.
Oha!
Oo çok iyi.
Çok iyi. Çapa bayağı iyiymiş arkadaşlar.
Evet.
Zırhtan bile daha iyiymiş. Daha çok büyüsü var. Tamam. Lazım olur diye bir tane daha su kovalı şey yaptım ben. Su kovası. Lazım olur diye. Aslında istediğimiz kadar su kovası yapabiliriz. Hani bir tanesi bir yere harcıyoruz ya. Suyu. Ana dur. Bir tane daha su gerekiyor mu? Bende var su.
Arkadaşlar ben psikopat. Yok gerek yok.
Tamam.
Şunlardan toplayacağız şimdi. Bunlardan şey işte şey çıkması lazım. Bir dakika da var.
Aa, bal kabağı var burada. Bal kabağları alacağım ben.
Aa evet balkabağı da yetiştirebiliriz burada. Al al.
Aldım.
Ben de şöyle buğday.
Ve bir tane daha aldım. Aldım tamam. Güzel.
Çınar şimdi onları bana ver. Sen böyle buğdaylar topla. Ben yapacağım çünkü sen bilmediğin için böyle şeyler.
Tamam dur.
Sen sadece buğday toplamaya çalış.
Al. Bal kabağı.
Bir dakika.
Bir bakalım bakalım ya.
Heh.
Acaba ne zaman çıkar?
Bak.
Aa, bir tane çıktı.
Bal kabağı tohumları yaptım 8 tane.
Oo iyi.
Buraya, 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 buraya. Evet.
Ya bir tane daha çıktı.
Sen sakın üstünde zıplama bunları. Tamam ver onları.
Dur. Ben biraz
Tamam ben de toplayacağım.
daha toplayayım da ondan sonra yapalım.
Arkadaşlar bu arada bunları tavuklar da çok seviyor.
Evet. Bunları büyütünce koyunlar da seviyor. Değil mi?
Gerçekten mi?
Evet. Hani buğday ya bunlar. Buğday ya.
Aa evet.
Bazılarını bazılarını büyütmeyiz, bazılarını büyütmeyiz.
Arkadaşlar bir dakika açılar fark ettiniz mi? Bunu kırarken ilk önce şunun sapı oluyor. Şu ay çiçekleri sapı. Çınar dikkat et. Sonradan işte kırılıyor. Ama çok kısa bir sürede. Çınar ne kadar geldi sana? Bana hiç gelmedi. Ver.
4.
Tamam ver.
Yeter mi değil mi?
Yeter yeter. Zaten yerimiz 3 yerlikti galiba.
Al.
Evet arkadaşlar bunlarda da buğday yapıp ekmek yapacağız. Ve artık ekmek yiyeceğiz.
Arkadaşlar ya demir zırhları çok güzel. Görünce hala kıskanasım geliyor.
Kıskanç.
Bunlar ne? Aa, karpuz tohumu da ekebiliriz.
Çınar.
Karpuz tohumu.
Evet. Şunlar bal kabağı. Bu küçük iki tane olan. Çınar ya bir tane iki tane daha yerliğimiz vardır. İki tane daha bulalım. Arkadaşlar bu bölümde sadece terlik yaptık.
Ay burada var.
<laughs> Tarla yaptık. Daha bu arada buraya bizden bu kadar. Gerçekten bu kadar. Daha buraya neler yapalım yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim kafa bu kadar. Yine sözlük çaldım. Söylememe gerek yok.
Şunları kıralım.
İki tane daha bulursak çok iyi olacak. Aa, bir tane daha çıktı. Bana bir tane daha çıktı.
Arkadaşlar bana çıkmıyor ya. Çınar çok. Aa çıktı. Evet iki tane oldu evet.
Tamam yeter yeter. Al al al.
Aa üç tane oldu. Dur ya fazla olsun.
Al iki tane fazla al. Al iki tane. Al şurada şurada.
Neredesin?
Burada burada.
Evet dört tane oldu. Arkadaşlar bu arada gece olmak üzere. Gidelim. Gidelim.
Hadi şunları ek de.
Evet. Ama bu arada bence bunun etrafında çit dizelim yoksa zombiler falan yanlışlıkla üstüne böyle zıplamaz. Pislikler. Tamam mı?
Sudan çıkmaya çalışırken zıplarlar.
Yok Çınar. Aa, evet. Doğru. Creeper falan da patlar.
Ay bir de creeper geliyormuş.
Hadi çit Çınar, tamam konuşma da çit yapalım.
Hadi dur çiçek yapayım.
Tahtan var mı?
Ay akşam oluyor Derin, hadi uyuyak da ondan sonra.
Hayır Çınar olmaz. Biz zaten gecelik için yapıyoruz çitleri.
Hı.
Çit var mı sende? Çit ver.
62 tane tahtam var. Kaç tane yeter?
Bir dakika. Dur dur ya ben yaparım.
3, 6. 6 tane yeter.
Dur ben yapacağım.
Al 6 tane de benden. Al.
Ben de çit kapısı. Aa kalkan yapabiliyoruz 5 tane. 2 tane yapayım mı? Ya da yok gerek yok bence.
2 tane evet. Bence var çünkü creeper'lardan böyle az hasar yemek için olabilir. Değil mi?
Evet de bir yerler patlıyor sonuçta.
Ama evimizin uzağında patlatırsak bir şey olmaz. Yap bence sen. Ya benim de demirim yok aslında ama. Ama bana demir vermedin. Neyse.
Benim de yok ki. Çınar bak.
Hani 5 tane yapabiliyordun? Yuh! Ya yuh ya yuh!
Artık sadece 2 tane kaldı.
Ya yuh ya yuh!
Çok iyi değil miyim arkadaşlar?
Ben hiçbir şey yapamıyorum zaten, boş.
Tamam hadi yatalım. Çınar sende akıl yok, zeka var.
Galiba ben oyun bitene kadar böyle kalacağım.
Evet. Çınar inşallah hiç kimse basmamış. Çınar hadi çit çit. Çit yaptın mı?
Verdim ya sana. Verdim ya sana. 6 tane.
Verdin mi? Ha evet. Vermiş.
Ben galiba oyunu bitirene kadar böyle kalacağım.
Çınar çit kapısı var mı? Aa yetmedi. Bu arada çit kapın var mı?
Dur yapayım. Çubuk yapalım birkaç tane. Bir tane çit kapısı. 6 tane daha çit.
Bekliyoruz.
Tamam. Getiriyorum.
Getir.
Arkadaşlar gerçekten demin ben hani ilk Survivor'ımızda ben altın bir şeyler bulmuştum ya.
Evet. Arkadaşlar o bölümler çok eski de bu seride değil.
Ya keşke şimdiki böyle olsa ya.
Bence Çınar bu kadar yeter çünkü bir de hayvancılık yerine girmemiz gerekecek. Bir de buraya girip ekinleri almamız gerekecek. Bence böyle gayet iyi oldu.
Bence çit kapısı yapalım.
Ay evet ya bence de. Dur ben yapacağım.
Verdim sana.
Tamam Çınar dur yapıyorum işte.
Şuraya çit koy. Heh, buraya.
Tamam.
Bende bir tane fazladan çit kaldı, onu da atalım şuraya.
Evet şöyle.
Al.
Ay evet. Bu arada hayvanlar buraya çıksa bile şu suyun içine düşer. Çıkmaya çalışırken ekinleri yok eder. O yüzden evet böyle çok iyi oldu.
Ya atlayabilirim ama olsun.
Hayvanların çit kapısını buraya mı yapsak?
Hayır ya.
Bence de böyle çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, eminim videomuzu beğenmişsinizdir.
Aa.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı size sonra. Bye bye.
Bye bye.